Buket Uzuner kimdir?
Yazar.
Çağdaş Türk romancıları arasında kitapları en çok okunan yazarlardan biridir. Kitapları Türkiye'de bestseller olmuş ve dört ayrı dilde yayımlanmıştır.
İki Yeşil
Susamuru, Anneleri, Babaları, Sevgilileri ve Diğerleri isimli romanıyla tanınmış, Balık İzlerinin Sesi, Kumral Ada Mavi Tuna ve Uzun Beyaz Bulut Gelibolu adlı kitaplarıyla da edebiyat dünyasında önemli bir noktaya gelmiştir. Yazar yurt dışında gerçekleştirilen birçok konferansta ülkemizi başarıyla temsil etmiştir. bin dokuz yüz elli beş yılında Ankara'da dünyaya geldi. Hacettepe Üniversitesi Biyoloji Bölümünden mezun olan Uzuner, eğitimini tamamladıktan sonra Hacettepe ve ODTÜ Üniversitelerinde biyolog olarak çalıştı. Daha sonra Norveç'teki Bergen Üniversitesi'nde mikrobiyal ekoloji ve sosyoloji, Amerika'daki Michigan Üniversitesi'nde toplum sağlığı konularında yüksek lisans çalışmaları yapan Uzuner'in hikaye ve yazıları bin dokuz yüz yetmiş yediden itibaren, Varlık, Dönemeç, Türk Dili, Olusum,